İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
İstiklal Marşı!
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, duysun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalar sende şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.